Hazır mısınız? Başlayalım mı? Başlayalım. Kasım ayı geldi. Kasım ayı e, aşkın ayı. Kasım'da aşk başkadır. Nasıl başkadır? Hemen toparlan. Kasım'da aşık oldun. Tamam. Kasım, Aralık, Ocak. Aşkın ömrü üç ay. Ocağa kadar gitti mi senin dersler? Gitti. E bir ayda böyle bir sallantıdasınız. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat'ı da götürdük. E üç ayda bunun acısı sürdü. Mart, Nisan, Mayıs. E kuzum, bir ayda sınav kazanılır mı? Ya aklını başına topla ya. Kasım ayı aşk ayı falan değil. Lütfen yapmayın. Kasım ayına böyle misyonlar yüklemeyin. Kasım ayı ders çalışma ayıdır. Gümbür gümbür çalışacaksın. Yoksa sınavı kazanamazsın. Lütfen ya. Kasım aşk falan değil ya. O film, o eskiden, o eskide öyleydi. Yok, aşk maşk yok. Tamam mı? Sınavı kazanmadan aşık olmak yok. Peki, şimdi sana tabii günün anlam ve önemiyle alakalı bir takım bilgiler vereceğim. O yüzden bunu yazdım. Kasım'da aşk başkadır. İlk bilgim şu. Ögelerinden gidelim. Başkadır yüklem. Yüklem senin temel ögen. Soruları her zaman yükleme soracaksın, unutma. Bir temel ögen daha var. O da hangisidir? Özne. Yüklemin ardından özne bulunur. Bak, özneyi bulmadan diğer ögelere sakın yanaşma. Bu özne bazen gizli olabilir. Gizli özne ben, sen, o, biz, siz, onlar. Benim, senin, onun ya da bizim, sizin, onların diye bir gizli özne yok. Böyle bir şey yapıyorsan muhtemelen tamlamayı parçalıyorsun demek. Sakın. Soru gitti demek. Bak kuzucuğum. Yüklemi buldum. Tamam mı? Yüklemi bulduktan sonra özneyi bulurken başına an getir. Neyin başına hocam? Hani kim ve ne sorusunu soruyorsun ya. Onun başına bir de an getir. Yani özneyi bulurken an kim ya da an ne sorusunu sor. Neden hocam? Çünkü kim ve ne sorularıyla belirtisiz nesneyi de buluyorsun. Ve birçok öğrenci özneyle belirtisiz nesneyi karıştırıyor. Nasıl karıştırmayacaksın? Yüklemin hemen ardından özneyi bulacaksın. Özneyi bulmadan diğer ögeleri bulmayacaksın. Özne bazen gizli olabilir. Onu da hemen yazacaksın. Gizli özne ben, sen, o, biz, siz, onlardır. Özneyi bulduktan sonra bir kez daha ne ya da kim sorusunu sorduğunda yanıt aldığın yere belirtisiz nesne diyeceksin. Başkadır yüklem. Kasım'da aşk başkadır. Başkadır yüklem. Başka olan ne? Aşk. Özne.
Peki D'da ben bu olayı size nerede anlattım? Haleklerinde anlattım. Dedim ki D'da, E D'den haleklerinde. Bakın dedim, bu kelime sizin karşınıza cümlenin ögelerinde daima dolaylı tümleç olarak çıkmayacak dedim. Dolaylı tümlecin soruları var. Neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden, kime, kimde, kimden. Bu sorulara yanıt alırsın dolaylı tümleçte. E şimdi Kasım'da aşk başkadır deyince nerede başkadır? Kasım'da der misin? Hayır diyemezsin çünkü burası zaman bildiriyor. Başkadır. Başka olan ne? Aşk. Peki aşk ne zaman başkadır? Sorulara hep yükleme soruyorum. Ne zaman başkadır? Kasım'da. Zarf tümleci. Hocam bir şey daha soracağım. Kasım'da derken oradaki da'yı niye kesme işaretiyle ayırmadın? Hmm, iyi dinle. Bak. Gün, tamam mı? Ay, yıl. Gün, ay, yıl. Gün birden otuz bire kadar. Tamam, yılı zaten biliyorsun. Şimdi ay adlarını, ay adlarını ve devamında bu tarihten sonra bir de gün adı da kullanabiliriz. Her neyse önce ayı anlatayım. Diyor ki sana kural. Günle, günle ya da yılla bak. İkisinin de olmasına gerek yok. Bir tanesinin olması yeterli. Bu ay adının yanına gün getirirsen birden otuz bire kadar, tamam mı? Gün getirirsen ya da ay adının yanında yıl olursa, ha, o zaman ne yapacaksın diyor? Ay adını büyük yazacaksın diyor. Peki normalde hocam biz ay adlarını hani Kasım, Aralık nasıl yazıyoruz? Yanında gün ya da yanında yıl yoksa küçük yazıyorsun kuzucuğum, tamam mı? Bunlardan gün ya da yıldan en az biriyle beraber kullanıyorsan ay adını büyük yazacaksın. Gelen eki de dolayısıyla kesme işaretiyle ayıracaksın. Hani buraya deseydi ki on üç, on üç Kasım. E on üçü verdi işte sana. Gün ya da yıldan en az biri olacak diyorum. on üçü verdi, on üç Kasım'da. Bu şekilde yazacaksın. Ya da iki bin yirmi üç Kasım'ında, bak ne kadar şık duruyor değil mi? iki bin yirmi üç Kasım yılla beraber kullandın. Gelen eki ne yapacaksın? Kesme işaretiyle ayırarak yazacaksın. Senin kafanı şu örnekle karıştırabilirler. Biz Kasım'ın ikinci haftası tatile çıkacağız. Bak biz, biz, hadi sana soruyorum. Kasım'ın ikinci haftası dediğinde oradaki Kasım'ı büyük mü yazardın, küçük mü yazardın?
Küçük demen lazım kuzum. Çünkü ben sana az önce ne dedim? Ya gün birden otuz bire kadar ya gün ya da yıl dedim bak. İkinci hafta, üçüncü pazar, bunlar gün ya da yıl değil ki. Dolayısıyla biz Kasım'ın ikinci pazarı diyelim, hatta daha da şık olsun. Kasım'ın ikinci pazarı tatile çıkacağız dediğimde ne yapıyorum kuzucuğum, bunları küçük yazıyorum. Biz on üç Kasım pazar günü, biz uyduruyorum ha, on üç Kasım pazar, onu da büyük yazacaksın. Bak günü verdin ya, günle beraber kullanılan ay ve gün adlarını büyük yazacaksın. Biz on üç Kasım pazar günü G küçük tatile çıkıyoruz. Güzel bilgiydi bu. Hemen bir kameramızı kontrol ediyoruz. Şahane, çok güzel, tamam. Peki hemen bir bilgi daha vereceğim. Bu aşkla alakalı, Kasım'daki aşkla alakalı seni ilgilendirmeyen mevzu var ya, şu aşk konusu. Hemen onunla ilgili bir bilgi daha vereceğim. Aşk kelimesinde fıstıkçı şahap ketçap, fıstıkçı şahap ketçap. Neydi hocam bu fıstıkçı şahap ketçap? Sertler ya, Türkçedeki sert ünsüzler. Yan yana geldiğinde ne diyorduk biz buna? Sertleşme. Diğer adı benzeşme. Diğer adı ünsüz uyumu. Üç şekilde karşına çıkabilir. Peki burada benzeşme yani sertleşme var mı? Yok. Ne demiştik? Kelime kökünde benzeşme olmaz demiştik. Peki başka kelimesi hocam bu deneme sınavlarında çok soruluyor biliyor musunuz? Biliyorum tabii ki. Biliyorum. Başka kelimesi türemiş yapılı bir kelimedir. Baş isim köküdür. Baştan başka, isimden isim oldu. Sana başka kelimesinin kökünün türü nedir derse isim kökü olduğunu söyleyeceksin. Başka kelimesinin yapısını sorarsa türemiş olduğunu söyleyeceksin. Kelimenin kökü baştır, baştan başka olmuştur. Ha, kelimen fıstıkçı Şahap'la bitti. Bunu da şimdi laf etmeyin. Fıstıkçı Şahap'la bitti. E yanına da ketçap geldi. Aa hocam iki sert yan yana geldi. Evet kuzum, iki sert yan yana geldi. Ne var burada? Sertleşme, benzeşme, ünsüz uyumu. Ya ikisi de sert işte, bak uyum yakaladın. Ünsüzler arasında bir uyum var. Ünsüz uyumu diğer adı. Peki hocam buradaki dır ne? E onu da biliyorsun sen, önceki videolardan anlatmıştım. Ek eylem. Ek eylem idi, imiş, ise ve dır. Dırın adı geniş zaman ek eylemidir. Geniş zaman ek eylemidir, sakın unutma. Bu bazen yazılıyor, bazen yazılmıyor. Ne zaman yazılmayabiliyor? Yüklem isimse yazılmayabiliyor. Peki yüklem isim ve bu dır yazılmamış.
Ama biz yine de ne diyorduk? Yüklemi isim olan tüm cümlelerde yazılmasa bile her zaman ek eylem vardır diyoruz. Sakın unutmayın. Çekim eki mi? Evet, çekim eki. O zaman bu kelimede bir yapım eki, bir çekim eki mi var? Evet. Bu kelime gövde mi, gövdeden türemiş mi? Bu kelime gövde. Bir tane yapım eki alırsa gövde olur. İki yapım eki olsaydı o zaman gövdeden türemiş olacaktı. Peki Kasım'da aşk başkadır, her şeyini söyledim. E, aşka da değindim. Günün anlam ve önemi bitti. Bugün, bugün sevgili Diyar, benden yumuşama istemişsin. <laughs> Yumuşamaya aykırılıktan bahsetmemi istemişsin. Başlıyorum kuzucuğum. Başlığım yumuşama. Bir şeyin bir daha kontrol edeceğim. Neden böyle zırt pırt kontrol ediyorum biliyor musunuz? Geçenlerde kuzucuğum şey e, anlattım anlattım anlattım. Bir baktım boşa anlatıyorum. Yıkılıyorum öyle olunca da ya. Çok üzülüyorum. Çünkü böyle heyecanlı heyecanlı ders anlatırken bir bakıyorum durmuş etmiş. E, o yüzden ara ara gidip geliyorum, tamam mı? Yumuşama. Bebeğim, elmalar böyle taş gibiydi, tamam mı? Ben de dışarıda e, onları böyle meyve sepetinin içine koydum. Aradan zaman geçti. Ana, benimkiler böyle elmalar yumuşamış. Ha. Bir şeyin yumuşayabilmesi için öncesinde sert olması gerekiyor. E yani. Peki sen sertleri biliyorsun. Neydi sertler? Fıstıkçı şap. Tamam. Ee, e sonra ne olacak? <laughs> Sonra ne olacak biliyor musun? Bak iyi dinle beni. Biz o fıstıkçı şaptakilerin hepsini almayacağız. Çünkü F'nin yumuşamış bir hali yok. Ya da S'nin yumuşamış bir hali yok. Ondan sonra ne var? Ee, fıstıkçı Ş. Ş'nin yok. Yumuşayanlar hangileri kuzum? Ketçaplar. Hmm. Bir kelime veriliyor. Ya da bir ek veriliyor bana. Bu kelime ya da bu ek ketçapla bitiyor. Tamam. Ne bunlar kuzum? Bunlar sert. Önceki derslerde şöyle anlatıyordum ben bu konuyu. Çok sinirlenmişim şu an bir şeye. Çok böyle e, sinirliyim. Çok sert bir şekilde derse anlatıyorum. Kapı çalıyor. Kim o? Diyorum. Kapı bir açılıyor. Çağla Şikel. Aa! Bak, o sert halim bir anda gitti. Aa! Peki, çok sertim. Bağırıyorum, çağırıyorum. Sonra kapı çalıyor. Kimsin sen diyorum. Bir öğrenci, hocam diyor. Benim sertliğimden bir değişiklik var. Ne var ya, ne istiyorsun diyorum. Ki demem.
O sert halim devam ediyor. Neden? Ben çocuk ünsüz. Çocuk ünsüz. Onun, o beni etkilemiyor. Ben sert olmaya devam ediyorum. Benim bak o sert yüz ifadem, o sert halim kim gelince değişiyor, yumuşuyor? E, Çağla Şikel. Çok severim biliyorsunuz ben. Acayip hayranıyım kendisinin. Umarım bir gün sesim Çağla Şikel'e ulaşır. Yani inanılmaz fanıyım. Çok seviyorum. Yani benim o sert ifademin yumuşaması için bir ünlünün gelmesi gerekiyor. Tercihim Çağla Şikel olsun. Çok uzattım ne? Şimdi ketçapla bitti mi? Bitti. Yanına Çağla Şikel. Yani ünlü gelecek. Yanına Çağla gelmeden senin hocan yumuşar mı? Yumuşamaz. Kim geliyorsa gelsin. Ünsüzlerin hiçbirine yumuşamam. Yumuşayabilmem için bir ünlünün gelmesi gerekiyor, tamam mı? Ünlüyü alınca senin K, senin K bir anda yumuşadı. G ya da yumuşak G oldu. Bak kuzucuğum. K şu an değişti mi? Değişti. Ha, o zaman e, K'nin ünsüz olduğunu da biliyorsun. Yanına ünlüyü alınca G ya da yumuşak G oldu. O zaman kuralın diğer adı ünsüz değişimi mi? Yes. Hiç yakışmıyor hocam sana yes demek. Ama ne yapayım ya? T yanına ünlüyü aldı, D oldu. Ç ne oldu? C oldu. P değişti, B oldu. Yanına Çağla gelince bunlar ne oldu? Bunlar değişti, kurban olduğum. Bunlar sertti. Bir önceki ders sertleşmede görmüştün zaten. Yanına ünlüyü alınca bunlar değişti. Kuralın diğer adı ünsüz değişimi. Hatta son zamanlarda, son zamanlarda seçeneklerde ünsüz değişimini daha çok kullanıyorlar. Kafanı böyle çorba iste- yapmak isteyen yayın evleri A. Ünsüz uyumu diyor. Ünsüz uyumu. B. Ünsüz değişimi. Ünsüz uyumu neydi çocuğum? Ünsüz uyumu sertleşme. Fıstık şap ketçap, fıstık şap ketçap, fıstık şap ketçap. Sertleşmenin diğer adı ne? Benzeşme. Hani bunlar sert olmaları açısından birbirlerine benziyorlar ya, tamam mı? E peki sertin yanına sert gelince bir uyum yakalıyorlardı ünsüzler. Diğer adı neydi? Ünsüz uyumu. Benzeşme, sertleşme, ünsüz uyumu. Üç tane adı vardı. Peki burada Ç, C oldu. P, B oldu. Değişti. Ha, bu ne? Ünsüz değişimi. Yumuşama. Senin ketçap sertti. Bunlar Türkçedeki sertler. Fıstık, şap. Türkçedeki sert ünsüzler. Fıstık şapın içinde bunlar var mı? Yok. Bunlar ne? Bunlar da yumuşak ünsüzler. Senin sert Çağla'yı alınca ne oldu? Yumuşadı. E o zaman burada Ufacık bir mola, tamam mı? Çünkü başında da çok önemli şeyler anlattım. E, ufacık bir mola veriyorum. İki video yükleyeceğim. Merak etmeyin. Sonra ne yapacağım? Çok güzel örneklerle geleceğim. Kendine iyi bak. Görüşürüz.